Red Dead Redemption iki bazen bir hikaye anlatır, bazen sadece susar. Ama o sessizlik karanlık bir kulübede unutulmuş bir hayatın yankısıdır. Bu dünya görevlerin ötesinde bir yer. Haritada adı olmayan patikalar, asla çağrılmayan karakterler ama orada olduklarından emin olduğum bir şeyler var. Kimi zaman yol kenarında bir adam görürsün, seni izler. Kimi zaman bir ağacın üstüne yaşadığını iddia eden biri seni kovalar. Bir mağarada bir şey mırıldanır, bir mezardan yağmur doğar. Gördüklerin kadar görmediklerinde seni takip eder bu topraklarda. Red Dead Redemption ikinin içinde ikinci bir dünya daha vardır. Görevlerin, diyalogların ya da ana karakterlerin anlatmadığı bir dünya bu. Ama dikkatli bakarsan bu dünya kendini sana fısıldar. İşte bugün bu fısıltıların peşine düşüyoruz. Oyunda haritanın çeşitli bölgelerinde illaki bu adama denk gelmişsinizdir. Bu adamın kim olduğu hakkında çok fazla bilgimiz yok ama sürekli dere kenarlarına yakın yerlerde kendi kurduğu alet edevat ile dereden aldığı kumu eleyerek altın bulmaya çalışıyor. Her zaman başarısız gibi gözükse de bazen küçük altınlara denk geliyor ve altın bulduğu için de çok seviniyor. Adam altını bulduktan sonra onu öldürüp o küçük altını alabilirsiniz. Ama bunun için onurunuzu düşürmeye değmez. Bir de İspanyolca konuşan bir adam var. O da altın arıyor. O biraz daha diğerine göre şanssız ve gergin. O hiçbir zaman altın bulamıyor ve sürekli Amerika'nın ne kadar boktan bir yer olduğunu söylüyor.
Mierda, no veo nada aquí. Vamos, vamos, te voy a dar un poco de amor. ¿Dónde estás? Come on, little one. Don't hide from me. Come on. Ay, ya estoy harto de todo esto. Maldita sea, no hay nada. Puto sueño americano. Puta madre.
Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde kendisini Amerika'nın kralı zanneden bir adama denk geleceksiniz. Başında kendince yapmış olduğu bir taç ve uzun sakala sahip. Eğer onun krallığına çok fazla yaklaşırsanız size anında sinirlenip hakaret etmeye başlayacaktır. Hatta kafanıza taş bile atıyor. Bu adam kendini ciddi şekilde kral zannediyor. İnsanlardan nefret ediyor ve onları canavar olarak görüyor. Bu yüzden onlardan uzak kalmak için de haritanın en ücra köşesine gidip bir ağaçta kendisine taht kurup kendisine kral demiş. Kendisiyle çok fazla diyalog kuramıyoruz. Çünkü iki lafından biri ben kralım oluyor. Eğer onu iki üç günde bir ziyarete gelirseniz de çok farklı diyaloglar duymayacaksınız. Fakat onu vurabilir ya da yakabilirsiniz. Ama kementiyle yakalayamazsınız. Bu da eğer yapmak isterseniz diye ufak bir bilgi.
Hey, feller.
I thought I told you to go away.
You did.
Well, you haven't.
Why would I listen to you? You're a hermit.
I am not a hermit. I'm the king. The king!
Oyunda kendini mağaraya hapsetmiş başka bir manyak daha var. O da haritada gösterdiğim bu yerde. Bu adamla tam beş altı kez etkileşime girebiliyorsunuz. Her defasında size daha fazla nefret kusuyor. Ardından hayatından ufak ufak detayları bizimle paylaşıyor. Hatta Sokrates ve Platon'dan bile bahsediyor. Rockstar bu adamı Yunan filozof olan Platon'a ve onun mağara alegorisine gönderme yapmış. Kendisinin kanalda uzunca videosu var. Oradan da detaylıca bilgi alabilirsiniz.
I see you, man. You're just a man. I'm an immortal spirit. I am, I am, I am. And that's a fact. I am the spirit of living in a cave and laughing at idiots like you. I'm above humanity, miles above it. I prove that by living in a cave. I'm above your feeble morality. I don't like you. I don't need you. I don't.
Oyunda haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde güneşi selamlayan, yarı çıplak ve sakallı bir adama denk geleceksiniz. Bu adam Bob Brownlee. Bu adam güneşe tapıyor ve onun bir tanrı olduğuna inanıyor. New Austin bölgesinde bu adamla tam on bir kere etkileşime girebiliyorsunuz. Ve size her defasında güneşin ne kadar mükemmel olduğunu, yemek yemediğini, hiçbir şey içmediğini, ancak ihtiyacı olan tek şeyin güneş ışığı olduğunu söylüyor. Güneşe taptığı gibi onun ismini de Yunan mitolojisinden bildiğimiz tanrı olan Helios'un ismini koymuş. Bu adam bir keşiş ve oyunda tüm karakterlerden uzun sakala sahip olan tek kişi. Kendisinin uzun videosu da gelecek, o yüzden takipte kalmayı da unutmayın.
Oh, yeah, I'll, I'll see you around. Enjoy the sun. It's the one true God, you know. Helios. Nothing else matters. All else is <laughs> lies.
Oyunda Valentine bölgesinde bu adamla karşılaşabilirsiniz. Onunla etkileşime girdiğinizde kendisinin Amerikan ordusunda görev yaptığını iddia ediyor. Bölgede onunla kimse iletişim kurmuyor. Arthur ile bu adama etkileşime girerseniz eğer bu adamın tek dostu siz oluyorsunuz. Oyunun ilerleyen bölümlerinde de bu adam Arthur ile kurduğu samimi sohbetten sonra gazi olmadığını, sadece sempati olsun diye böyle bir yalan söylediğini söylüyor. Fakat bu oyunda gerçek bir gazi de var. O da Hayden Russell adlı bu karakter. Kendisi bin sekiz yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz on bire kadar burada nöbet tutuyor. Çünkü hala iç savaşın devam ettiğini zannediyor ve güncel tarihin on dört Nisan bin sekiz yüz altmış iki olduğuna inanıyor. Siz her bu adamla etkileşime girdiğinizde komutandan haber geldi mi diye soruyor. Çünkü haber gelirse saldırıya geçeceğini bildiriyor.
Captain Hayden Russell, twenty-ninth Ambarino Volunteer Infantry.
What are you doing out here?
We're awaiting orders. We will muster soon and move on Lemoyne to take Saint Denis from the rebels.
What year you think it is?
Oh, my boy, I haven't been out here that long. eighteen sixty-two, April fourteenth. I must say, a young man like you neither volunteered nor drafted. You must be a coward, or rich, or both.
Crazy old man.
You should have a little more respect for the men in service. I will ask you to move along.
Oyunda haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde enteresan bir durum ile karşılaşacaksınız. Bir koyun ve bir adam evlenmişler ve burada da sanırım bir şeyler yaşayacaklarken ikisi de nedenini bilmediğimiz bir şekilde can vermişler. Peki evlendiklerini nereden anlıyoruz? Koyunun paçasına takılmış bir evlilik yüzüğü var. Onu alabiliyorsunuz. Yani bu durum biraz, yani nasıl desem, çok enteresan. Biraz da mide bulandırıcı. Bu adam kim? Neden böyle bir şey yapmış? Bunun hakkında hiçbir fikrimiz yok. Neden bir koyunla evlenme gereği duymuş? Gerçekten çok merak ettiğim bir olay ama asla bilemeyeceğiz. Neyse, sizin bu konuda bir bilginiz varsa yorumlarda paylaşın, konuşalım. Oyunda biliyorsunuz ki bilim adamları var. Bunlardan en bilindiklerinden biri de Nikola Tesla'dan referans olarak oyuna yerleştirilmiş olan Marko Dragic. Oyunun en dikkat çekici bilim insanlarından biri. Oyunda ilk defa onunla Saint Denis'te karşılaşıyorduk. Daha sonra ona yardım ettikten sonra bizi özel bir proje için malikanesine davet ediyordu. Siz yaptığınız görevlerden fırsat bulduktan sonra yan görev olarak bu adamın yanına gittiğinizde kendisi büyük bir şey yaptığını bize söylüyordu. Bir robota can vermek istiyordu. Yani bir demir yığınına yaptığı formül ile can vermek istiyordu. Bunu bir bakıma da başarıyordu da. Fakat ters giden bir şeyler oldu ve biz aylar sonra bu yere tekrar geldiğimizde Profesör Marko Dragic'i ölü buluyoruz. Marko yerde yatıyor ama yarattığı robot ortalıkta yoktu. Eğer bu konuyu merak edip bu robotun nerede olduğunu araştırmaya kalkarsanız da kendisi bir dağın tepesinde canlı olarak oturur bir vaziyette manzaranın tadını çıkarıyor gibi gözükse de aslında yaratıcısına yaptığı şeyin vicdanını çekiyor. Bunu da sürekli baba baba demesinden anlıyoruz. Oyundaki en garip şeylerden biri de haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde karşılaşacağınız bu keşiş olabilir. Ne konuşuyor, ne etkileşime giriyor, ne de yaptığınız herhangi bir şeye tepki veriyor. Bu keşiş hakkında çok fazla bilgi de elimizde yok maalesef. Sadece manzaraya karşı meditasyon yaptığını görüyoruz. Bu keşişe eğer çok fazla laf atarsanız birden hava kararmaya başlıyor. Bunu birkaç kez denedim ve sürekli havanın bu şekilde değiştiğini gördüm. Bu da çok ilginç. Eğer ona zarar verirseniz de direkt onurunuz düşüyor. Bu keşiş hakkında bilgisi olan varsa tekrardan söylüyorum, yorumlarda paylaşsın. Çünkü ben de çok merak ediyorum.
Red Dead Redemption ikinin en gizemli cesetlerinden biri de Ambarino Dağları'nda bulunuyor. Felix Hawley. Bir zamanların ünlü buz patencisi, savaş gazisi ve bir baba. Ama şimdi mezarı kazılmış, iskeleti doğaya terk edilmiş halde. Mezar taşında tek bir cümle yazıyor. Cehennemde buz yok. Peki bu mesaj ne anlama geliyor? Yakındaki terk edilmiş bir kulübeye gidersen seni geçmişin gölgesi karşılıyor. Gazete küpüründe yazan şu söz her şeyi değiştiriyor. Felix'in kariyeri bilinmeyen bir kazayla sona ermişti. Ve iskeletin bir bacağı eksik. Bu onun kazada bacağını kaybettiğini açıkça bizlere gösteriyor. Hayatı buz üstünde zarif kayışlardan dağların ortasında unutulmaya uzanan trajik bir hikayeye dönüşmüş. Ama kim? Neden onun mezarı açıldı? Ve asıl soru, cehennemde gerçekten buz yok mu?
Just leave, leave me be! Yeah, what do you want?
Oyunda haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde tıpkı kendini kral zanneden bir adam gibi ağacın tepesine tünemiş bir adam göreceksiniz. Tünemiş diyorum çünkü serbest kameradan ona yaklaştığımda bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bu adam burada nasıl yaşıyor lan? Burada ne yapıyor asla bilmiyorum. Dudağının şekli de bana Catherine Braithwaite'in kızı olan Gertrude'u hatırlattı. Kardeşi falan mı acaba? Eğer ona daha yakından bakmak isterseniz hemen kendisine yuva yaptığı yerin altına ateş ederseniz bu adam direkt aşağı düşüyor ve ölüyor. Onun hakkında elimizde hiçbir bilgi yok. Bizi gördüğü anda da buradan defolup gitmemizi istedi. Hepsi bu. Hadi kendini kral ve şeytan zanneden adamları anlarım da bu kıçı kırık küçücük yerde ne yapıyor bu adam? Hareket edecek alanı bile yok neredeyse. Kim olduğu hakkında en ufak bilgimizin olmadığı başka bir karakter daha. Armadillo kasabasının hastalıklı bir kasaba olduğunu biliyoruz. Burada yaşayanlar ya koleradan ölüyorlar ya da bu kasabadan direkt uzaklaşıyorlar. Peki ölen insanları yakan, onları toplu mezara götürüp onları yakan bu adam hiç denk geldiniz mi? Eğer gelmediyseniz Armadillo kasabasının mezarlık kısmında bu adama denk gelebilirsiniz. Kendisi hastalıktan ölen insanları toplu mezara taşıyor. Ardından onları yakıyor. Ama ona yakından baktığınızda aslında onun da hasta olduğunu görebilirsiniz ve bir günde onun buraya geleceğini düşünebilirsiniz. Bu adama haritada öyle boş boş gezerken denk geldim. Benden bir içki istedi. Ona verdiğimde ise yerli Amerikalılara yaptığı kötülüğü, işkenceleri anlattı. Daha sonra da fazla içki içmekten sızdı. Eğer adamın anlattığı Riggs Kalesi'ne giderseniz de geceleri anlam veremediğimiz bazı sesler duyacaksınız. Bu gerçekten çok korkutucu ve adamın bahsettiği gerçekten Riggs Kalesi de burası. Gördüğünüz gibi Kızılderili çadırları falan var. Adamın anlattığı hikaye doğru arkadaşlar.
You're... you're a place called Four Riggs? South of Strawberry. Kept Indians penned in there like cattle.
I ain't know what's worse. Seeing the ones we killed or watching the other ones die. Slow way. Well, they pay well. Them government boys. But the money don't last long. Uh-uh. It's, it's what you did. Sticks around.
I know the feeling.
Uh, I was a, a young man then, but I still see them faces clear as yesterday. I do.
Ve Red Dead Redemption'ın en çarpıcı tarafı da bu sanırım. Unutulmuş bir kulübede yıllardır çürüyen bir ceset seni senden fazla tanıyor olabilir. Bir ağacın üstünde yaşayan adam medeniyetin en büyük eleştirisini sessizce yapıyor olabilir. Ve hiç konuşmayan bir N P C bin kelimeden daha fazlasını anlatıyor olabilir. Bu dünya seninle konuşuyor ama dilini anlaman gerekiyor. O dil sabırdır, gözlemdir, meraktır. Eğer sadece görevleri oynayıp geçersen bu dünyanın yalnızca kabuğuna dokunmuş olursun. Ama derine inersen birden her şey değişir. Karakterler yaşamaya, sesler yankılanmaya, toprak hikaye anlatmaya başlar. Ve işte o zaman Red Dead Redemption iki artık bir oyun olmaktan çıkar. Gerçek bir deneyime dönüşür. Evet dostlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizlere katıldan destek olmayı ve canlı yayınımızda bizi yalnız bırakmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.